Toparlayacak olursak, Yüce Allah ne buyurdu? Okuduğum Casiye suresinde, Maide suresinde, bu Şura suresinde, Hac suresinde ki ayetlerde şeriatın şunu olduğunu gördük. Şeriat bir defa ilk insandan son insana kadar gelecek Allahu Teala'nın yoludur, yöntemidir, prensipleridir, emirleridir, hükümleridir. Bu bütün kitaplarda, bütün dinlerde vardır ve bundan ortak adı da İslam'dır. Ve bu şeriata insan sarıldığı zaman Allahu Teala'ya sarılmış olur, dine sarılmış olur, cennete giden yola sarılmış olur. Ben şeriatı severim, isterim diyen Allah'ı sevmiş olur, dini sevmiş olur, kitabı sevmiş olur, cenneti sevmiş olur. Ben şeriatı istemiyorum diyen de Allah'ın dinini inkar ettiği için kafir olur. Biz hiç kimseye yalnız ben şeriat istemiyorum diyene kafir demeyiz. Öyle bir lüksümüz, öyle bir hüviyetimiz yok. Ancak kitaba göre onun kafir olduğunu görüyoruz. O halde e, bu bütün prensipleri göz önünde bulundurduğumuz zaman o ben şeriatı istemiyorum diyen kişilere sormak lazım. Allah aşkına Yüce Allah namazı emrettiyse ya senin için onda bir temizlik var, arınma var. Bunun neresi kötü, bu şeriatın neresi kötü? Allahu Teala faizi yasak ettiyse şeriat olarak birbirini sömürme durdurulsun diye bu emri verdi. Bunun neresi kötü? Allahu Teala içki haram ettiyse şeriat olarak senin aklını korumayı, vicdanını korumayı, ırkını korumayı, kötülük yapmamayı engelledi. Bu şeriatın neresi kötü? Zinayı şeriat olarak haram kıldı, yasak ettiyse nesli korumayı, aileyi korumayı, dağılmamayı önledi. Bunun neresi kötü de ben şeriatı sevmiyorum, ben şeriatı istemiyorum diyorsun arkadaş ya. Ha sen şeriatı o zaman yanlış tanımışsın. Yanlış öğrenmişsin. Gel şu şeriatı kitabından oku, öğren. Bak sen de seveceksin. Çünkü şeriat demek adam öldürmek değil. Şeriat demek adamı bu dünyada cezalandırmak değil. Şeriat demek bir adamı yok etmek, inancını, düşüncesini silmek, yok etmek, ona düşman olmak demek değil ki. Şeriat demek Allah'ın emirlerini, hükümlerini uygulamak, ona güzellikle tavsiyede bulunmak demek. Yanlış anladığından ötürü sen şeriatı sevmiyorsun. Yanlış duyduğundan ötürü şeriatı sevmiyorsun. Kur'an-ı Kerim'in hiçbir yerinde şeriatın zarar verici bir şey olduğunu göremezsiniz. Şeriat Allah'ın hükümleridir, insanları cennete götüren yoldur. O halde biz de şeriata sevdiğimiz sürece, sarıldığımız sürece Allah'ımıza giden yola girmiş oluruz. Allah'ımız bizleri ve bütün insanları şeriat sahibi olanlardan, şeriatı sevenlerden,